Şu anda malum olduğu üzere artık somut bir şekilde kış şartlarına girmiş bulunuyoruz. Artık Ekim, Kasım ayından sonra insanların doğal gaz tüketimi hızlı bir şekilde artmaktadır. Ve doğal gaz tüketimiyle birlikte koalisyon iktidarı tarafından insanlara, halka verilmiş olan kredilerin geri ödemesi başlıyor. Yani on birinci aydan itibaren artık verilmiş olan bu kredilerin geri ödemesine girilmiştir. İnşallah olmaz diyoruz, ancak ülkede daha büyük bir sıkıntıların baş göstereceği, baş, baş göstereceğinin emarelerini görmekteyiz şu anda. Çünkü verilen kredilerin geri ödemesi başlayacak. Doğalgaz e, faturaları, kabarık faturaları gelmeye başlayacak. Bu da halkın daha fazla zor duruma, sıkıntılı dura-, duruma girmesine sebebiyet verecektir. Halbuki bu hükümet sürekli olarak bizler faize karşıyız, faiz, e, faizin karşısındayız diye bir politika üretirken geçen ay Merkez Bankası referans faiz oranını on bir yetmiş beşten on dört yetmiş beşe yükseltmesi de söyledikleriyle yaptıklarının ne kadar tenakuzluk arz ettiğinin tipik bir göstergesidir. Tabii ki bizler bu basın açıklamalarımızda çok güzel şeylerden bahsetmek isterdik. Ancak maalesef bu ülkeyi yönetmekten aciz koalisyon hükümetinin yaptıkları karşısında güzel sözler, güzel açıklamalar halkımıza yapamamanın da acısını vicdanlarımızda hissediyoruz. İnşallah Gelecek Partisi'nin iktidarıyla birlikte bizler ekonomide olduğu gibi hukukta, eğitimde, sağlıkta ve özellikle deprem konusunda, Türkiye'mizin bir gerçeğidir, deprem konusunda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yapmış olduğu güzel faaliyetleri halkımıza büyük bir keyifle anlatırız. Halkımızın daha güzel, daha mutlu, daha müreffeh günlere kavuşması dilekleriyle saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum.